Çözüm Rehberim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayar için Roblox oyununun açılmama sorunlarını nasıl çözersiniz onu göstereceğim. Sizler de bu adımların hepsini uygulayarak bilgisayarınızda oyunu oynamaya tekrardan başlayabilirsiniz. Eğer telefondan girişte sorun yaşıyorsanız sağ üstte bakabilirsiniz ve Roblox'la ilgili farklı bir sorununuz varsa da oynatma listemize göz atabilirsiniz. Bu adımları uyguladıktan sonra sorun yaşamaya devam ederseniz yoruma yazın. Size yardımcı olmaya çalışırız. Eğer işinize yararsa videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Microsoft Store'a geleceğiz. Burada yapmamız gereken Roblox'un ana sayfasına geldikten sonra hafiften aşağı kaydırmak. Sistem gereksinimde şöyle yeşil bir tik olması gerekiyor. Bilgisayarınızın özellikleri bu oyuna yetmesini gösteren bir simge bu. İlk olarak bunu kontrol etmenizi istiyorum sizden. Eğer yeşil bir tik varsa sorun yoktur. Diğer adımlara geçebiliriz. İkinci adım olarak aramaya geleceğiz ve CMD yazacağız. CMD yazdıktan sonra komut sisteme gelecek. Ve buraya yazmanız gereken şey internetinizin düzgün çalışıp çalışmadığını görmek için ping boşluk google.com yazıyoruz ve ping değerlerimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi ping değerlerim çok stabil, yani sıkıntı olmadığını gösteriyor. Burada da sizin maksimumla minimum yakın olmasına dikkat edin arkadaşlar. Öyleyse internette sıkıntısız çalışıyordur. Bu adımda eğer sonuçlar kötü çıktıysa şöyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. CTRL Alt S yaparak görev yöneticisini açacağız. Görev yöneticisinden de işlemler olacak. Ondan sonrasında performansa geçeceğiz. Performanstan da kaynak izleyicisini aç diyeceğiz. Buradan çıkabiliriz artık. Buraya da geldiğimizde genel bakış gözükecek sizde. Burada A'ya tıklarsanız hangi programın internet kullandığını görebileceksiniz. Ve pingi çıkartan, oyunun açılmamasına sebep olan internet kullanan programı burada bulabilirsiniz. Anlık değişmeler tabii ki de olacaktır. Ama kesinlikle gördüğünüz gibi şu an 5 MB internet kullanan bir program var. Ve bunların anlık olarak artık kapanması gerekiyor arkadaşlar. Siz de burada farklı bir uygulama internet kullanıyorsa görebilirsiniz. O uygulamayı kapatarak da çözüm bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Evet arkadaşlar, son olarak da açıklamada verdiğim linkten otomatik bir şekilde driverları güncellemeniz gerekiyor. Burada bilgisayarın içindeki donanımların, driverların tamamını güncelleyebilirsiniz. İki yöntem göstermiştik eski bir videomuzda. Sağ üstten ona ulaşabilirsiniz. Burada otomatik olarak da nasıl yapıldığı gösterilmekte. Bilgisayarınız böylelikle daha hızlı çalışacaktır. Driverları güncellemek bu anlamda çok önemli ve bu bazı yaşadığınız sorunları çözecektir. Aynı zamanda tabii ki de ekran kartının da driverları önemli. Onları da sağ üstte bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki video ile beraber tüm driverlarınızı güncellemiş, Ve tertemiz bir bilgisayara sahip olacaksınız. En az sıkıntılı şekilde Roblox'u oynayabileceksiniz. Eğer video işinize yaradıysa like atıp kanala abone olmayı, farklı bir sorun olursa da oynatma listesine bakabilirsiniz. İyi oyunlar.